Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Warhammer evreni tam anlamıyla bir kaos. O kadar çok kaynak, o kadar çok farklı anlatım ve değişken var ki tek bir doğruya ulaşmak neredeyse imkansız. Bu video serisinde ben sizlere Warhammer evrenindeki biyolojik türleri anlatmaya çalışacağım. Anlatmaya çalışacağım diyorum çünkü her tür farklı kaynaklarda birbirinden çok farklı varyasyonlara sahip. Bu videoda özellikle türlerin biyolojik evrimlerine ve kısa arka plan hikayelerine odaklanacağım. Ama merak etmeyin, ilerleyen videolarda Warhammer evreninin büyük hikayesini ve büyük savaşlarını da ele alıyor olacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Warhammer evreninde ilk bölümde İnsan İmparatorluğu'nu ve bu imparatorluk altında evrimleşen farklı insansı türlere bakmamız gerekiyor. Birinci bölüm: Imperium of Man. İnsanlığın galaksiyi kaplayan devasa, karanlık bir imparatorluğu olan Imperium of Man, milyarlarca dünyayı aşırı teknoloji ve mistik warp boyutunu kullanan bu imparatorlukta insanlar yüzyıllar içinde olağanüstü değişimlere uğramıştır. Bazıları genetik olarak tasarlanarak ya da acımasız çevre koşullarına adapte olarak başkalaşmış insan alt ırkları haline gelmiştir. İmparatorluğun kurucusu Emperor of Mankind insan ırkını bir araya getirirken ileri genetik mühendislik kullanmıştır. Örneğin imparator genetik materyalini warp boyutunun gücüyle birleştirip yirmi tane Primarch isimli yarı tanrısal süper komutan yaratmıştır. Bu yarı tanrısal süper komutanların diğer ismi Space Marine'lerdir. Bir Space Marine'in vücudu genetik olarak geliştirilmiştir ve organları Gene Seed adı verilen özel hücresel tohumlar içerir. Bu tohumlar askerlere olağanüstü dayanıklılık ve güç kazandırır. Yani Space Marine'ler tam anlamıyla insanüstü askerlerdir. Genetiği özel organlarla güçlendirilmiş, ekstra parça eklenmiş olgun gençlerden seçilirler. Yetişkin olduklarında boyutları ve güçleri inanılmaz derecede büyür. Zırhları ve kaslarıyla senkronize hareket ettikleri için ekstrem bir savaşçı haline dönüşürler. İç dünyalarında ise tabiri caizse derin bir imparatorluk inancıyla dolup taşmaktadırlar. İmparatorun altın muhafızları Custodes. İmparatorun kişisel muhafızları Adeptus Custodes Space Marine'lerden bile üstündür. Onlar tamamen genetik mühendislikle yaratılmış süper insanlardır. Alınlarında Kutsal İmparatorluğun devamlılığına ait koruyucu semboller bulunan devasa boyutlu altın zırh giyen süper askerlerdir. Custodesler imparatorun yüzüne bakabilen tek varlık olarak Praetorian olarak kabul edilir ve bu sebeple direkt olarak imparatordan gelen tarihte eşi benzeri görülmemiş güçleri vardır. Onlar çoğunlukla dünya dışında devriye gezer ve asla oradan ayrılmazlar. Çünkü imparatorun bedenine, imparatorun tahtına bir keşiş kadar bağımlıdırlar. Abhumans, imparatorluğun mutant insanları. İmparatorluk Abhuman olarak adlandırdığı mutant insan soylarını da kendi içinde kabullenmiştir. Abhuman terimi ortalama insan genomundan sapmalar geçirerek yeni bir çizgiye evrimleşmiş insan kolonilerini tanımlarken kullanılır. Çoğu zaman aşırı çevre koşulları nedeniyle ortaya çıkan bu halklar genel tipik insana göre farklı fiziksel özelliklerle evrimleşmiştir. Bu grupta yer alan insan türleri genellikle aşırı uçlardaki fiziksel özelliklere sahip insanlardır. İmparatorluk içinde tolerans gösterilen birkaç Abhuman türü vardır ve onlardan ilki Originlerdir.
Orijinler kısaca Homo sapiens gigantus olarak bilinen, pek de bu haliyle kısa olmasa da dayanıklı ve devasa vücutlu askerlerdir. Bu türün atalarının yüksek yerçekimli ceza kolonilerinde yaşayıp binlerce yıl boyunca sert koşullara uyum sağlaması nedeniyle ortaya çıkmışlardır. Tipik bir orijin iki buçuk üç metre boyunda, iri yarı ve inanılmaz derecede de güçlüdür. Ancak bu kadar güçlü olmalarına karşın zekaları ortalamanın çok altındadır. Basit düşüncelere ve kaba kuvvete odaklanmışlardır. İmparatorluk tugaylarında savaş anında orijinler şok askeri olarak kullanılır. Düşman atlarına bir anda topluca saldırırlar. Yani bir nevi kalkan rolü üstlenip geride bekleyen mürettebatı korurlar. Özetle orijinler hantal ama dost canlısı devler gibidir. Çok akıllı değillerdir ama sadakatleri ve güçleriyle yaşamlarını devam ettirirler. Ratlingler. Ratlingler Homo sapiens minimus adı verilen cüce insan alt ırkı olarak yaşamaktadırlar. Ratlingler normal insanlardan çok daha kısadır. Boyları en fazla bir metreyi bulur. Hafif yapılıdırlar ve bu sebepten çok hızlı hareket ederler. En önemli özellikleri keskin nişancılık yetenekleridir. Dünyalar arası insan ordularında Ratling keskin nişancıları stratejik öneme sahip. Bu özellikleri dışında yemeğe ve içki içmeye düşkünlükleriyle de ünlüdürler. Navigatörler. Navigatörler de özel genetik mutasyonlu diyeceğimiz insanlardan biridir. Onlar daha önce bahsettiğimiz türlerden farklı olarak alınlarında üçüncü bir göze, Warp A dediğimiz göze sahiptirler. Bu göze sahip olmaları warp boyutunu görmelerini sağlar. Bu warp boyutu ise esasında Warhammer evreninde maddi evrenin ötesinde saf zihinsel ve ruhsal enerjiden oluşmuş kaotik bir boyuttur. Hem ışık hızında veya ışıktan hızlı bir yolculuk için kullanılır hem de şeytani varlıkların ve kaos tanrılarının yaşam alanıdır. Navigatörler warp gözleri sayesinde insan gemilerini warp içinde güvenle seyahat sürmelerini sağlar. Yani kısaca üçüncü gözlü bu mutant insanlar olmasaydı imparatorluk gemileri güneş sistemleri arası devasa mesafeleri kat edemezdi. Navigatörler genetik olarak farklı oldukları için çoğunlukla zenci gözlü çocuklar adıyla da anılır. Ama ne olursa olsun onlar imparatorluk gemilerine warp içinde yol gösterdikleri için görevleri ve kendileri de kutsal sayılabilir. Squatlar. Warhammer evreninin eski versiyonlarında Squat adıyla bilinen bir Abhuman türü vardı. Onlar kısa boylu, güçlü yapılı ve dayanıklı insan türevleriydi. Galaksi merkezine yakın ağır yer çekimli maden dünyalarında yaşadıkları için kaslı vücut yapısına ve sağlam kemiklere sahiptiler. Görünüş olarak cüce insanlara benzerlerdi ve kültürleri de zanaatkarlık, madencilik üzerine kuruluydu. Ancak kırk birinci bin yılda Squatlar Tyranid istilaları sırasında büyük ölçüde yok edildi. Beastman. Beastman Warhammer kırk bin evreninde Abhuman yani insan türünün bir varyantı olarak kabul edilmiş ama zamanla dışlanmış bir gruptur. Adlarından da anlaşılacağı üzere insansı bir beden ile hayvansı özelliklerin birleşiminden oluşurlar. Çoğunlukla insan vücuduna sahip olup baş, boynuz veya kıllı post gibi hayvan benzeri mutasyonlarla doğarlar. İmparatorluk ordusu bünyesinde şok birlikleri veya ön saflarda savaşçı olarak kullanılmışlardır. Güçlü vücut yapıları ve doğuştan gelen vahşilikleri onları yakın dövüşte etkili bir silah haline getirmişti. Sensei'ler. Sensei'ler Warhammer kırk bin evreninde resmi kanonun dışında daha çok Eski lore ve spekülatif kaynaklarda geçen gizemli insansı bir gruptur. Efsaneye göre Sensei'ler imparatorun soyundan gelen ölümsüz bireylerdir. Onların damarlarında imparatorun genetik mirası aktığı için sıradan insanlardan çok daha farklıdırlar. Sensei'ler yaşlanmaz, hastalıklara karşı bağışıklıkları hep vardır ve bu sebeplerden dolayı da neredeyse ölümsüz sayılırlar. Bu ölümsüzlük ve genetik farklılıkları nedeniyle Sensei'ler varp varlıklarına karşı özel bir direnç gösterirler. Bazı anlatılara göre psikik güçleri yoktur. Bu durum onları özellikle kaos güçlerine karşı savaşta önemli kılar. Sensei'lerin evrende gizlice dolaştıkları, imparator için bir çeşit yedek plan oldukları yönünde teoriler de vardır. Bazı apokrif metinlerde Sensei'lerin imparatorun gelecekte yeniden doğuşu için birer kaynak olacağı da söylenir. Bu yüzden Sensei Order adı verilen gizli toplulukların varlığından da bahsedilir. Diğer ekstrem varyantlar. Bu örneklerin dışında eski dönemlerde ya da çeşitli deneyler sonucunda ortaya çıkmış başka abhuman varyantları da vardır. Örneğin Adeptus Mechanicus deneylerine dayanan Ephrael soyları projesi başarısız olmuştur. Plan efsanevi kahramanların D N A'larını kullanarak kusursuz askerler yaratmakta, ancak ortaya çıkan Ephrael askerleri solgun tenli, donuk gözlü, albino insanlara dönüşmüş ve sürekli olarak inanılmaz bir kötü şansla lanetlenmişlerdir. Eldar. Eldar, Warhammer evreninin en gelişmiş ve en eski akıllı ırklarından biridir. Fiziksel olarak insanlara çok yakın olmalarına rağmen daha ince yapılı, zarif kemik dokusuna ve belirgin yüz hatlarına sahiptirler. Sivri kulakları ve uzun, çevik vücutları tipik şekilde öne çıkmaktadır. Genetik olarak insanlara yakınlıkları nedeniyle biyolojik yapıları kompleks ama kırılgandır. Yüksek refleksler ve hızlı metabolizma ile birlikte ömürleri çok uzundur. Birçok birey yıllarca yaşayabilir. Eldar'ın en belirgin özelliği gelişmiş psişik yeteneklere sahip olmalarıdır. Genel olarak Eldarlar psişik hassasiyet, yüksek zeka ve uzun ömür kombinasyonu ile evrimsel ve kültürel açıdan benzersizlerdir. Orklar. Orklar organik mantar hibrit bir biyolojiye sahip. Bu mantar dokusu ork bedeninin temel dayanıklılığını ve rejenerasyon yeteneğini de destekler. Ork popülasyonları sporlar aracılığıyla yayılım gösterir. Olgun orklar çevreye spor saçar ve yüzey şartlarına bağlı olarak yeni koloniler oluşturur. Bu üreme mekanizması nedeniyle ork istilalarının etkisi uzun süreli olur. Çünkü orklar ölse dahi orkların üzerindeki mantar sporları bulundukları zemine yayılır ve yeni orkların da üremesine ortam hazırlar. Fizyolojik olarak orklar kaslı, dayanıklı ve çabuk adaptasyon gösteren bir yapıya sahiptir. Sinir ve hormon sistemleri savaş, agresyon ve rekabet üzerine evrimleşmiştir. Tyranidler. Tyranidler kolektif bir biyolojik organizasyon sunar. Bireyler tek bir yuva zihin tarafından yönetilir. Onların temel biyolojik amacı genetik ve biyokütle tüketimiyle sürekli adaptasyon ve evrimdir. Tyranid yaşayan organizmaları hem besin hem de bilgi kaynağı olarak kullanır. Tüketilen genetik materyaller merkezi veri tabanlarına işlenir ve yeni biyomorfolojik varyantların tasarımında kullanılır. Anatomi olarak Tyranid formları genellikle çok bacaklı, çitin zırhlı ve yedek organlarla donanmıştır. Tyranid biyoteknolojisi tamamen organiktir. Gemileri canlı, silahları organizmik yapılar ve kompleks biyolojik sistemler içerir. Varp veya psişik kökenleri sınırlıdır. Tyranidler bir gezegeni istila ettiğinde önce yerel yaşamı parçalar.
Sonra buradaki yaşayan tüm canlıların D N A'larını kopyalayarak yeni varyasyonlar üretirler. Bu süreç bir salgın gibi işler ve felaket olur tabii ki işgal edilen yer için. Taular, İnsan gibi iki kolu iki bacağı olan genç ve teknolojik bir ırktır. Dünyaları kurak olduğu için gri mavi deriye sahiptirler. Derileri ise son derece dayanıklı, neredeyse nemsizdir. İnsanlardan daha kısa boylulardır, kemikleri incedir. Ancak kasları sıkıdır. Diğer ırklardan farklı olarak kas sistemine göre yaşarlar. Her bireyin doğduğu kastın işlevi fizikleriyle bağlantılıdır. Ortalama ömürleri dünya insanlarına kıyasla kısadır, yani yaklaşık bir elli yıl kadar yaşarlar. Çocukluk dönemlerinde hızlı büyürler. on yaşında erişkinliğe ulaşırlar. Tau teknolojileri ileri düzeyde olsa da biyolojik olarak genetik bir tasarımdan geçmemişlerdir. Tamamen doğal evrim ve teknoloji sonucu ortaya çıkmışlardır. Psiyonik yetenekleri yok denecek kadar azdır. Adeta Warp'ın gözünde görünmezlerdir. Nekronlar. Nekronlar eskiden Necrotir adlı zayıf ve dağınık bir yapılı organik bir ırkken yıldız tanrılarıyla yaptıkları anlaşma sonucunda tamamen mekanik bir forma dönüştüler. Başka bir deyişle bu canlı ırk kendilerini biyolojik bedenlerinden vazgeçip ölümsüz robotlara çevirdi. Orijinal bedenleri kısa ömürlü, radyasyon hastalıklarına açık ve kırılgandı. Bunun yerine yaşayan metalden oluşan iskelet benzeri yapıları kendilerine vücut olarak seçtiler. Nekron bedenleri enerji reaktörleriyle çalışan bir çekirdeğe sahiptir. Kaburgaları bunu korur ve sıvı yerine özel bir soğutucu dolaşır. Bu soğutucu kan yerine geçer ve sinir ağını enerjiyle besler. Kesildiklerinde bile patlayıp yanmalarını engeller. Fiziksel güçleri ve dayanıklılıkları organik ırkların çok üzerindedir. Ayrıca enerjik zırhları ve ölüm maskeleri teknolojilerinin en belirgin parçalarıdır. Üst düzey nekronlar hala kısmen kişiliklerini korurken alt tabakalar yalnızca verilen emirleri yerine getiren makineler gibidir. Nekronlar ölümsüzdür. Bedenleri hasar alıp yok olsa bile reanimasyon protokolleri sayesinde ruhları anında mezar dünyalarına ışınlanır ve yeni bir mekanik beden hazırlanırken orada beklerler. Nikasarlar. Tau İmparatorluğu'nda nadir görülen ve büyüleyici bir yardımcı ırktır. Fiziksel olarak iri, ayıya benzeyen yaratıklardır. Vücutları uzun, tüy benzeri kıllarla kaplıdır ve kocaman burunları vardır. Gözleri yoktur. Onun yerine kafalarında yaydıkları psişik enerjiyle çevrelerini görürler. Yani Nikasarlar güçlü psişik yeteneklere sahiptirler. Bu güç onların özünde, kendinde doğuştan bulunur. Krotlar. Tau İmparatorluğu'na katılmış etçil bir uzaylı türüdür. Evrimsel kökenleri kutsal kabul edilir. Hafif süngerimsi kemik yapıları, geri çekilebilir parmakları ve gagaya benzeyen ağızları vardır. İlk gelişmiş toplumları bir ork uzay gemisini dünyalarına düşürdüklerinde ork D N A'sını bünyelerine katmalarıyla ortaya çıktı. Bu ork D N A'sı onlara daha hızlı kültürel ve teknolojik ilerlemede yol gösterdi. Düşmanlarının etini tüketerek beslenirler ve bu yolla genetik çeşitlilikten güç kazanırlar. Krot toplumunda Shaper denilen genetik liderler hangi türün etinin tüketileceğini ve böylece Krotların hangi özellikleri kazanacağını da belirler. Yani Krotlar biyolojik olarak başka biyolojik türlerin etlerini yiyerek evrimleşen bir halk. Savaşta öldürdükleri uzaylıların D N A'sını kadavra üzerinden sindirmek onları o türe benzer biçimde dönüştürür. Fiziksel olarak uzundurlar ama güçsüz görünseler de yoğun kas lifleri sayesinde insanlardan çok daha kuvvetlidirler. Vespitler. Tau İmparatorluğu'na bağlı uçan böcek benzeri bir türdür. Bedenleri sert bir dış iskeletle kaplıdır. İki ayak üzerinde yürürler ve sırtlarında ince zar benzeri kanatlar bulunur. Bu kanatlar görüş alanı dar olsa da ultraviyole, normal ve kızılötesini algılayan üç çift gözle birlikte çalışır. İnsanlardan biraz daha uzun bacaklı ve son derece hızlı hareket eden bir türdür. Jokaero. Jokaero ırkı Warhammer evreninde maymunsu görünümleriyle tanınan ama içgüdüsel teknoloji ustalığına sahip zeki canlılardır. Eski mitolojide Old Ones tarafından orkların teknolojisini taklit eden silah ustaları olarak yaratıldıkları söylenir. Görünüşleri eski dünya orangutanlarını andırır fakat olağanüstü bir mühendislik sezgisine de sahiptirler. Hrut. Hrutlar kronomantik güçlere sahip gizemli bir kemirgen türüdür. Görünüş olarak küçük sincaba benzeyen yaratıklardır. Genellikle karanlıkta başlarını ince örtülerle gizleyerek dolaşırlar. En tuhaf güçleri zaman manipülasyonudur. Hrut bölgelerinde entropi alanları üreterek çevrelerindeki canlıların ve nesnelerin hızla yaşlanmasına sebep olabilirler. Bu durumdan etkilenen askerler yılın sonunu ayın ikinci haftasında yaşayabilir. Hrut doğal çevrelerinde durmaksızın zamansal bozulma yayar. Kaos sadece kötü güçler demek değildir. Aynı zamanda Warp denen boyuttan gelen duygularla beslendiği için canlı ve yayılan bir ekosistem gibidir kaos. Kaosun türleri dediğimizde hem Warp kökenli varlıkları hem de Warp etkisiyle biyolojik olarak değişmiş özneleri hem de kaosa bağlanmış insan süper asker gruplarını kastedebiliriz. Birazdan hem kavramsal olarak hem de somut örneklerle kaosu veya kaosun altındaki türleri detaylandıracağız. Ama öncesinde kaos nedir? Yani bu Warhammer evrenindeki kaos ne anlama gelmektedir? Kaos Warp'ın kişileşmiş halidir. Burada varlıklar, fikirler ve duygular gerçekliğe dönüşür. Kaos'un dört büyük tanrısı bu duygulardan beslenir ve her biri farklı türde varlıkları, hastalıkları, sapkınlıkları ya da savaşçıları ortaya çıkartır. Dolayısıyla kaosun biyolojik etkileriyle metafiziksel etkileri iç içedir. Demonlar. Demonlar kaos tanrılarının iradesinden ve Warp'ın ham enerjisinden doğan varlıklardır. Teknik olarak etten ve kemikten oluşmazlar. Çünkü kökenleri bildiğimiz dünyada, yani maddi evrende değildir. Tamamen Warp'ta yaratılmışlardır. Ancak onların gerçek biyolojisi aslında bizim bildiğimiz organizmalardan farklıdır. Ama bir demon galaksimizde ortaya çıktığında genellikle biz insanlar olarak onu organik özellikleriyle görürüz. Bu nedenle bir insan gözüyle bakıldığında demonlar oldukça fiziksel bir şekilde görünebilir. Bu özellikleri yüzünden demonları hem metafiziksel varlıklar hem de biyolojik tehditler olarak düşünmek gerekebilir. Kaos tanrısı Khorne ve onun ordusu. Kaos tanrısı Khorne savaş, öfke ve kan dökülmesinin tanrısıdır. Onun demonları tamamen fiziksel güç ve saldırganlık üzerine kuruludur. Khorne'un demonlarından ilki Bloodletters'tır. Orta boyda, kaslı, kılıç taşıyan kırmızı demon türüdür.
Vücut yapıları tamamen savaş için optimize edilmiştir. Uzun kollar, keskin dişler, dayanıklı bir deri. Bir Bloodletter düşmanlarını biçmek için yaratılmıştır. Bir diğer Khorne'un demonu ise Bloodthirster'dır. Bloodthirster, Khorne'un ordusunun devasa lideridir. Boyutları birkaç metreyi bulur. Kanatlı ve kas yığınları gibidirler. Fiziksel olarak karşılarına çıkan her şeyi parçalayabilirler. Khorne'un demonlarının biyolojik etkisi basittir. Saf yıkım ve ölüm getirirler. Onlar doğrudan öldürmeye, parçalamaya veya düşmanı fiziksel olarak yok etmeye odaklanırlar. Nurgle'ın ordusu. Kaos tanrısı Nurgle, hastalığın ve çürümenin tanrısı olmakla beraber garip bir şekilde yaşamın devamlılığının da tanrısıdır. Onun demonları çürümüş et ve salgı yayan bedenlerle doludur. Tzeentch'in ordusu. Kaos tanrısı Tzeentch, değişim, büyü, kader ve bilginin tanrısıdır. Onun demonları fiziksel olarak en değişken ve anlaşılması en zor olanlarıdır. İlki Horrors olan demonun renkleri sürekli değişen, bedenleri bölünüp birleşebilen bir tür demondur. Bu demonlardan birini öldürdüğünüzde bazen iki küçük yaratık olarak geri gelebilirler. Screamers, balık benzeri uçan yaratıklardır. Warp'tan kayarak geçerler ve insanların etlerini çok rahatça parçalayabilirler. Lord of Change, Tzeentch'in en güçlü demon lordlarıdır. Devasa kuş benzeri formları vardır, kanatlıdırlar ve büyüyle şekil değiştirebilirler. Bu demonun biyolojik yönü şudur. Formları sabit değildir, sürekli değişir ve evrimleşir. Bölünür veya yeni organları çıkar. Hayatta kalma stratejileri de değişkendir. Bazen sihirle bazen de fiziksel saldırıyla üstünlük kurmaya çalışırlar. Slaanesh'in ordusu. Kaos tanrısı Slaanesh, haz, aşırılık ve duyguların tanrısıdır. Onun demonları estetik olarak çekici ama ölümcül varlıklardır. Bu demonlardan ilki Demonette'dir. İnce, zarif, insansı görünümlü ama kollarında ölümcül pençeler taşıyan bir yaratıktır. Sesleri, dokunuşları ve görüntüleriyle kurbanlarının zihnini çarpıtırlar. Keeper of Secrets, Slaanesh'in dev lordlarıdır. Çoğunlukla insan ile hayvan karışımı formlar taşırlar. Aynı anda hem korkutucu hem de büyüleyici görünürler. Slaanesh'in demonlarının tehlikesi yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik ve duygusaldır. Yakın temas ettikleri varlıkların zihinlerini etkilerler. Bağımlılık, korku veya saplantı yaratırlar. Bu da onları hem biyolojik hem de ruhsal bir tehdit haline getirir. Tüm bunların dışında mutantlar, kültçüler ve insan altı türler de kaosun içinde mevcuttur. Evet, şimdilik bu videonun sonuna geldik. Warhammer evrenindeki türleri anlatırken elbette arada atladığım ufak tefek detaylar ya da kaynak farklılıklarından doğan eksikler olabilir. Bu seride amacım sizlere olabildiğince anlaşılır bir çerçeve sunmaktı. İlerleyen videolarda evrenin tamamını, büyük savaşları ve efsanevi olayları da detaylı inceleyeceğim. Eğer bu video serisinin devamını görmek istiyorsanız lütfen yorumlara yazın, abone olun ve videoyu beğenin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz.